Kimine göre en iyisi, kimine göre ise Kayserilerden bile daha lezzetlisi. Son zamanların en popüler mekanlarından biri olan Sini Mantı abartı mı gerçek mi sizin için deniyoruz. Mekan Çukurambar 1071 Plaza'da bulunuyor. Özellikle iç mekan samimi ve iç ısıtan bir tasarımı var. Geçelim siparişlerimize. Biz Sini Mantı, Sinop Mantı ve porsiyon çiğ köfte söyledik. Çiğ köfteleri cevizli ve zeytinyağlı. Birçok yerde yediğim çiğ köfteyle alakası yok. Hem baharat dengesi hem de zeytinyağının acının keskinliğini dengelemesi gerçekten çok iyiydi. Sini Mantı alışagelmişin dışında kemik ilik suyuyla hazırlanıyor. Bilmiyorum daha iyisini yedim mi hatırlamıyorum ancak Ankara'da yediğim en iyi mantı olabilir. Kullanılan kıyma yerken gerçekten kaliteli bir mantı yediğinizi belli ediyor. Mantı hamurunu da ilikli suyla ıslatınca et et bir mantı ortaya çıkmış. Sinop mantı da aynı şekilde kaliteliydi ancak cevizle mantı benim damak tadıma pek hitap etmedi. Kesinlikle bir daha geldiğimde Sini Mantı tercihim olur. İçecek olarak reyhan şerbetleri de oldukça başarılıydı. Ayrıca ev baklavalarıyla dondurmalı incir tatlısını da denemek istedik. Yine baklavalarda da kullanılan sade yağ ve iç malzeme kaliteliydi ancak incir tatlısı gerçekten çok iyiydi. Genel olarak Ege ürünlerini seven biri olmam bir yana gerçekten incirin bu halini çok beğendim. Fiyatlar Sini Mantı 590, Sinop Mantı 650 TL. Aslında ilk bakışta pahalı gelebilir ancak mantı genel olarak piyasada pahalı bir ürün. Çünkü işçiliği oldukça zahmetli. Bu kalitede ürünlerle düşününce işletmenin de gözünden bakmak lazım diye düşünüyorum. Ancak bir tık daha uygun olmasını beklerdim. Genel olarak bizden 4,5 yıldız alan Sini Mantı gerçek mekan yorumu alıyor. Açıkçası gitmeden önce bu lezzette ve özende ürünlerle karşılaşacağımı ben de beklemiyordum. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce burası abartı mı?